Yangın Düzce'nin Burhaniye Mahallesi İstiklal Caddesi No seksen üçte beş katlı binada meydana geldi. Ovalı apartmanın çatısında başlayan yangını gören vatandaşlar durumu hemen Düzce Belediyesi itfaiye ekiplerine haber verdi. Kısa sürede olay yerine gelen üç itfaiye aracı yangına müdahale etti. Merdivenli itfaiye aracı ile yapılan müdahalede yangın kontrol altına alınarak soğutma işlemi yapıldı. Apartman sakinleri ve mahalleliler yangın nedeniyle sokağa döküldü. Bir aile ise çocuklarını alarak uzaklaştı. Yangında can kaybı ve yaralanan olmaz iken büyük maddi hasar meydana geldi. Yangının neden çıktığı ile ilgili inceleme başlatıldı.
Orası bu şekilde bakacağız.